Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Bilal. Bugün Happy Wheels'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Şimdi hemen başlayalım. Şuralara yani. So cool. Ee, havalı kılıç falan diyor da. Evet. Katana diyor. Bir dakika. İlk şansımızı yaptık. Buna headshot. Buna da atamıyorum. Attım. İkili soktum kafasına. Oh shit. ikide iki. Uzanam yok. Uzanam. Hocam uzanam yok. Bir daha yapacağım. Al. Al. Olmadı. Bir daha yapmak istiyorum böyle. Al. Al. Ay bana girdi. Öldüm. Şimdi at şunu. Allah. Düş. Vurdu onu. Düşmesi lazım. Düş. Al şimdi düşersin. Hadi bunu başarabilirsin. Olmadı. Olmuyor ben. Sıkıldım bundan. Şimdi var. Arabayı kullan falan diyor. Evet. Allah Allah bir dakika. Kullan arabayı kullan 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 kullan. Bastır yavrum. Hadi hadi başarabiliriz. Hadi. Ay ay takatma. O ye. Oh pro. Pardon pardon pardon. Hayır. Çöp kutularını. Hayır, bundan kurtulabilirim. Hop değil mi? Matrix gibi hareketler yapıyorum. Geri gidelim bakalım. Victory. Bitti. Şimdi biraz aşağı inelim. Giaton. Impossible diyor da zor. Bence. Şimdi baba ve oğul oynuyoruz. Şuradan dümdüz geç. Kafalarını vur. Selam yakışıklı.
Kafası gitti malın. Oh yeah. Siktir git. Şu gözlüğü çıkartayım ya. Al, bunu başarabiliriz. Al sana. Al. Kafana deldim geber. Sana, al sana para. Bak çok güzel kullanıyorum, görüyorsunuz değil mi? Ay gibi. Bazı zararlı ol. Bunda şey kullanıyorum. Aynen. Baba oğul yapmak istiyorum. Woo! Ve kazandık. üç saniyede. üç. bir, iki, üç. Allah. dört saniyede. Tam iki saniye yapmak istiyorum böyle. iki saniyede bitireceğim. Hayır. dört saniye. En fazla kaç oluyor bakalım. üç otuz yedi. O da iyidir ya. Şimdi terörist killer. Teröristleri öldür. Ter oldu. Böyle kafalarını kafana vuruyor. Lak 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 lak. Düş geber. Headshot atacağım hepsine. Hayır. Hayır. Hayır düşme düşme. Hayır. Heh. Tüy velet gitti. Velet gitti. Ben biz de gidelim. Ama biraz daha ilerliyoruz bakalım. Pogo. Seneye şöyle yapalım. Bizim bu adam yapalım. Oh shit. Çok güzel yaptım hareketi. Oh, boom. Hayattayız. Bir daha yapacağım. O paraları toplamamız lazım. Düş. Olmadı. Uçuyorum. Bu sefer daha kötü oldu. Düş düş. Bak bak harekete bak. Düş. Olmadı. Olmuyor. Oo, oo, oo. Headshot. Oh shit, çok güzel tut. Bak havada tutacağım. Oh, oh havada tuttum. Tuttum havada tutamadım. Buraya yapacağım abi ben. Kafayı tuttum. Tamam.
Tarafa doğru açacak. Ve şöyle tutunacağız. Ve bir, iki, üç, dört. Paraları hepsini al. Exit to menu. Don't move. Oh. Bak bu bir şey. Ama arkamıza girdi. Oh shit. Twerk. Aa, evet. Bakalım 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 bakalım. Karpuzlara vurmak güzeldir. Karpuzları severim. Hocam ama benim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.